Fahriye Evcen ve Burak Özçivit, yoğun iş temposunun ardından keyifli bir tatil yapmak için Antalya'ya gitti. Çift, hem dinlenmek hem de Antalya'nın muazzam doğasında vakit geçirmek için soluğu bu güzel şehirde aldı. Tatil boyunca bol bol golf oynayan Evcen ve Özçivit, sosyal medya hesaplarında da mutlu anlarını paylaştı. Fahriye Evcen, oğlu Karan'ın kendisi için topladığı çiçekleri sosyal medya üzerinden takipçileriyle paylaştı. Çiçekleri kalp emojisiyle birlikte yayınlayan Evcen, bu anlamlı hediyeyi takipçileriyle de paylaştı. Çiftin mutlu evlilikleri ve aile hayatları sık sık gündeme gelirken, Evcen'in oğlu Karan'dan aldığı bu minik ama anlamlı hediye, takipçileri tarafından büyük ilgi gördü. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen, 2013 yılında Çalıkuşu dizisinin setinde tanışıp 2017'de evlenmişti. Çiftin 2019 doğumlu oğlu Karan'ın ardından Ocak 2023'te ikinci çocukları Kerem dünyaya gelmişti. Ailece paylaşımlar yapan ünlü çift, özellikle çocuklarıyla geçirdikleri zamanları sıkça sosyal medya hesaplarından takipçileriyle paylaşıyor. Fahriye Evcen, geçtiğimiz günlerde Kerem'in ikinci yaşını kutlarken sosyal medya hesabında duygusal bir not da paylaşmıştı. Çiçek kokulu oğlum, kıymetlim. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun Kerem diyerek anneliğini bir kez daha vurgulamıştı.